bin dokuz yüz on dokuz senesi Mayıs'ın on dokuzuncu günü Samsun'a çıktı.
Bu cümle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdığı Nutuk eserinin ve aynı zamanda destansı bir mücadelenin ilk cümlesidir. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihi işgale uğrayan bir ülkenin bütünlüğü, milletin bağımsızlığını korumak ve kurtarmak için atılan ilk adımdır.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihi, gözü doymak bilmeyen sömürgeci güçlere karşı Türk milletinin Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde harekete geçtiği tarihtir. bin dokuz yüz on dörtte başlayan Birinci Dünya Savaşı sonlarında yeni ateşkes imzalandığında Mustafa Kemal Paşa Suriye-Filistin cephesindedir.
Ateşkes imzalandıktan bir süre sonra Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak Adana'ya gelir. Kısa bir süre sonra İstanbul'a gelir. İstanbul'a geldiği tarih on üç Kasım bin dokuz yüz on sekiz'dir. Yani İstanbul'daki durumu gördükten sonra geldikleri gibi giderler dediği tarihtir.
Mustafa Kemal Paşa İstanbul'da bazı girişimlerde bulunur. Komutan arkadaşlarıyla gizli toplantılar, milletvekilleri ve devlet adamları ile görüşmeler yapar. Ancak görür ki İstanbul'daki bu ortam düşündüklerini gerçekleştirmek için uygun değildir.
Anadolu'ya geçmenin yollarını aramaktadır. Tam da bu sırada Karadeniz bölgesinde Pontus Rumlarının faaliyetleri artmaktadır. Bölgede karışıklık vardır ve İngiltere yaşanan çatışmalardan Türkleri sorumlu tutmaktadır.
Asayiş ve huzuru temin için bölgeye bir komutanın gönderilmesi gereklidir. Güvenilir ve başarılı bir komutan olan Mustafa Kemal, dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak görevlendirilir.
Mustafa Kemal Paşa on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'dan meşhur Bandırma vapuru ile yola çıkacaktır. Ancak Rauf Bey işgal kuvvetlerine mensup bir torpido tarafından takip edileceklerini ve batırılacaklarını haber aldığını söyler.
Mustafa Kemal ise kaptana emir verir.
Derhal ve bütün süratinle denize açıl.
Yola çıkıldığında gerçekten bir İngiliz gemisi Bandırma vapurunu takip etmeye başlamış ancak fırtınalı havada izlerini kaybetmişti. Mustafa Kemal İsmail Hakkı Bey'e karadan bir rota izlemesini ve saldırı halinde gemiyi en yakın sahile oturtmasını istemiştir.
Fırtınalı deniz ve zor yolculuk sonrasında İnebolu geçilir. Samsun'a karayoluyla gitmenin çareleri araştırılır. Ancak alınan yanıt ne yol var ne vasıta olur. Mustafa Kemal arkadaşlarına
Bir gecelik daha tehlike var. Onu da atlatabiliriz.
Der ve yola devam ederler. Ertesi gün on dokuz Mayıs'ta şafak sökerken Bandırma vapuru direğine ordu forsu çekilmiş olarak Samsun limanına varır.
on dokuz Mayıs tarihi o denli önemlidir ki Mustafa Kemal Atatürk yeni bir başlangıç olarak gördüğü bu tarihi aynı zamanda doğum günü olarak da kabul etmiştir. Mustafa Kemal ve beraberinde on sekiz vatanseverin Samsun'a ayak basması bir milletin kurtuluş, bir devletin kuruluş hikayesidir. Parola:
Ya istiklal ya ölümdür.
Atatürk'ün Samsun'a çıkışı, milli mücadelenin fitilini ateşlemiş, aziz Türk milleti Mustafa Kemal öncülüğünde önce tam bağımsızlığını sağlamış, sonra da Atatürk'ün
Milli hakimiyet öyle bir nurdur ki onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar yanar yok olur. Milletlerin esareti üzerine kurulmuş müesseseler her tarafta yok olmaya mahkumdur. Düşüncesiyle milli egemenliğe dayalı çağdaş bir devlet inşa ederek Cumhuriyeti kurmuştur.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü Bandırma Vapuru'nda bulunanlar:
Mustafa Kemal Paşa,
Kurmay Albay Mehmet Kazım Bey,
Kurmay Binbaşı Hüsrev Bey,
Üsteğmen Hayati Bey, Kurmay Albay Refet Bele,
dördüncü sınıf Katip Memduh Bey,
Yüzbaşı Mümtaz Bey,
Yüzbaşı Cevdet Abbas Bey,
Binbaşı Kemal Bey,
Yüzbaşı Mustafa Bey, Üsteğmen Abdullah Bey,
Yüzbaşı İsmail Hakkı Bey,
Üsteğmen Muzaffer Bey,
Kurmay Albay Kazım Bey,
birinci sınıf Katip Faik Bey.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız
kutlu olsun.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Samsun'a ayak basan Gazi Mustafa Kemal Atatürk, on sekiz vatanseveri ve bu ülke için savaşmış bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun.
Bugün on dokuz Mayıs Gençliğin bayramı var. Bugün Samsun ufkundan yeni bir güneş doğar. Karanlığa gömülmüş vatana nur oldu. Matem saran ruhlara yüreklere doldu. O bir yanan volkandı. Başbuğdu kahramandı. Bugünü kuran odur. Yurdu kurtaran odur. Bugün on dokuz Mayıs Gençliğin bayramı var. Bugün Samsun ufkundan yeni bir güneş doğar.